Merhaba.
Ne?
Denize mi?
Denize mi?
Evet, denize.
Abi arkadaşıyla bisiklet oynamaya gitti. Beni götürmedi nene.
Uy canım benim. Tamam, olsun. Biz de seninle evde misket oynarız, ne dersin? <laughs>
Aa, gerçekten mi? Abi pişmeklerin hepsini götürdü.
Aa, bak köpüşe. <laughs> Harika misketler var burada. <laughs>
Ama bu mistekler çok az nene. Abi şimdiler çok.
Bence bunlar bize yeter bebeciğim. Önce bunları bir güzel boyayalım, ne dersin?
Yaşasın, boya yapacağız.
Ben boyaları getireyim.
Tamam. <laughs> Gelin göbüş.
Büyük. Bu